Sonic şarkısı. Daha fazla şarkı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsan başlıyorum.
Hem sempatik hem süper hızlı, muhteşem Sonic geliyor. Kirpi gibi bir uzaylı, sanki yıldırım düşüyor. Çok sevecen ve de hırslı, kötülere dehşet saçıyor. Alemin bir numarası, kahraman Sonic geliyor.
Ne sönmedi ilk, işte geldi rapçi Sonic. Senden korkacağım mı sandın? Pala bıyık Robotnik. Beni yalnız mı sandın? Bize dostluk gelir ilk. Füzeler bana vız gelir, yaparım onlara nanik. Korkma tatlım, benim elimden de her iş gelir. Beni Flash mı sandın? O da benden sonra gelir. Bana yeter bir anın, bunu herkes bilir. Süper Sonic sevenler bu şarkıyı beğenir.
Dünyanın üstünde küçük büyük seviliyor herkesce. İşte parlıyor, oyun oynuyor, mavi kirpi Sonic geliyor.
Sen de söyle.
Dünyanın üstünde küçük büyük seviliyor herkesce. İşte parlıyor, ateş saçıyor, mavi kirpi Sonic geliyor. Hem sempatik hem süper hızlı, muhteşem Sonic geliyor. Kirpi gibi bir uzaylı, sanki yıldırım düşüyor. Çok sevecen ve de hırslı, kötülere dehşet saçıyor. Alemin bir numarası, kahraman Sonic geliyor.
Ne sönmedi ilk, işte geldi rapçi Sonic. Senden korkacağım mı sandın? Pala bıyık Robotnik. Beni yalnız mı sandın? Bize dostluk gelir ilk. Füzeler bana vız gelir, yaparım onlara nanik. Korkma tatlım, benim elimden de her iş gelir. Beni Flash mı sandın? O da benden sonra gelir. Bana yeter bir anın, bunu herkes bilir. Süper Sonic sevenler bu şarkıyı beğenir.
Dünyanın üstünde küçük büyük seviliyor herkesce. İşte parlıyor, oyun oynuyor, mavi kirpi Sonic geliyor.
Hadi birlikte.
Dünyanın üstünde küçük büyük seviliyor herkesce. İşte parlıyor, ateş saçıyor, mavi kirpi Sonic geliyor. Hem sempatik hem süper hızlı, muhteşem Sonic geliyor. Kirpi gibi bir uzaylı, sanki yıldırım düşüyor. Çok sevecen ve de hırslı, kötülere dehşet saçıyor. Alemin bir numarası, kahraman Sonic geliyor.
Hey, kanala hala abone değilsen yeni şarkıları kaçırmamak için şimdi abone olabilirsin.